Ay Yapım'ın efsane dizilerinden Yargı dizisi final yapmaya çok yaklaştı. Yapımcılığı Kerem Çatay'a ait olan dizinin yönetmeni Ali Bilgin resmi bir şekilde Yargı'nın final olacağını açıkladı. Haziran'da 99. bölümüyle ekranlarımıza veda edecek. Finali nasıl olacak belli oldu fakat ondan önce hikayesinde korkunç bir cinayet vakası, dürüstlüğü ile tanınan ve mesleğin en iyilerinden olan Savcı Ilgaz ile inandığı doğrular uğruna sınırları zorlayan cevval bir avukat olan Ceylin'in yolunun kesişmesine neden olur. Katilin peşine düşen Ilgaz ve Ceylin bu süreçte birlikte hareket etmek zorunda kalır. Her bölümünde ayrı heyecan veren Yargı dizisinin finalinde mutlu son göreceğiz. Son bölümünde yıllar sonra diye bir yazı gelecek ve ileri zamandaki hallerine gidecekler. Emekli olan ikilinin duygusal bir sahnesi olması bekleniyor. Senarist bunun olacağının sinyalini vermişti, eğer değişiklik olmaz ise final sahnesi bu şekilde olacak. Yargı dizisinin finali iptal edilsin, devam etsin diyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı görmüş oluruz. Diziyle ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.